Arkadaşlar hemen... Ay. Ne yapıyorsun abi sen burada? Neden beni buraya getirdin?
Çünkü biraz kay...
Nasıl uçtun?
<laughs>
Allah.
Kafama bastın. Sen biraz şiş koydun. Bekle. Beni ileride başlattı. Bekle, geri dönüyorum. Sen biraz şiş koydun, zayıfla diye getirdim seni.
Öf abi zaten ben hiç şişko değildim.
Ben öyle bilmiyorum.
Gel dur. Arkadaşlar burada bir şaka var. Arkadaşlar bizi öldüren bir şaka. Ya.
Yine mi öldün? Allah, ben de öldüm. Kafanda doğdum.
Ya.
Götürdü beni kafasını. Beni bekleyecek misiniz? Hanım.
Bekleyeceğim. Şu point'e bir basayım, bekledim. Heh.
Işınlandım.
Gel. Ya.
Ya düştüm. Düştüm ya. Bekle. Bekle bekle.
Tamam. Dur bekliyorum. Şuranın tepesinde.
Kafanıza bastım, çıktım yukarı. Kafanıza bak.
Ay burayı ben geçmiştim kendi kabiliyetimden. Ya. Ama ya beni atıyor arkadaşlar.
Ya. Yok ben de bir
Arkadaşlar ben skip hala gelmedi mi ya?
Yok ya, bende de bir
Benim sıfır. Arkadaşlar son yer. Hadi. 1, 2, 3.
işte
Geçtim. Arkadaşlar şimdi kayalıklara basıyoruz. Aha beklesene ya.
güzelim güzelim.
Abi bir şarkı uydurmayı bırakır mısın? Abi çıkamıyorum, yardım et.
Elimi
Çıkamıyorum. Şişko olduğum için mi? Hayır.
çıktı.
Gelsene abi.
Sen kaç kilosun bak?
21. Gerçekte 21. Aa bu beni yedi. Ama yine aşağı attı.
Allah beni de. Beni de.
Bir skipimi kullandım.
Demek ki burada gibi bekleyeceğiz.
Skipimi kullandım.
Ne yapayım? Daha önceden kullandım.
Arkadaşlar abi bekleyeceğiz. Zor bir günden sonra. 2 yıl sonra. Ah! Ay arkadaşlar ne kadar oldu ya. 5 yıl sonra. Abi nerede kalmış? Çok uykum geldi ya benim burada.
15 saniye.
Beni bir spor yapmaya getirdin, yine şişko oldum. Öf ya. Zaten mide kan içinde. Lav içinde. Heh. Ya bekle. Ya ben seni bekledim.
Biliyorum. Düzeltmemi lazım.
Beklesene.
Yine ışınladı.
Arkadaş. Ya yine. Aa, <laughs> no no demiş arkadaşlar yanımızdaki.
Checkpointleri al bu arada.
Temizlikçiler. Pis temizlikçiler.
Checkpointleri al yoksa öldün mü başka yerlerden başlıyorsun.
Aldım. Aldım ki.
Öldün mü başka yerlerden başlıyorsun.
Arkadaşlar ördek miçkoları alacağız şimdi.
Bıcı bıcı yaparım. Belinle mis gibi kokarım.
Kokarım. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokmayayım.
Ener beklesene beni.
Sen dur merdivenleri geçeyim.
Hiç düşünmüyor ya beklemeyi. Hiç.
<laughs> Evet arkadaşlar. Abi hadi gel birlikte kaydıraktan kayak.
Öldüm öldüm yeniden. Son basamağında öldüm.
Abi en kenarından kaydıraktan kayalım ki bizi havuza atsın, tamam mı?
Irmak şimdi
Bak yine öldüm üçüncüde. Abi hadi. 5 yıl sonra. <laughs> Abi gel en kenardan kayalım. Ve aynı anda kayalım.
bekle.
Gel buradan kayalım. 1, 2, 3. Abi.
Kaldım ben üstüne.
<laughs>
Ayaklarım duvara yapıştı.
Abi havuz bizi öldürüyormuş.
Daha yeni öğrendim. Evet, ayaklarım sıkıştı. Kurtarın beni.
Tamam dur ördekleri geçeyim.
Ayaklarım acıyor.
Bıcı bıcı yaparız. Ördeklerle bıcı bıcı yaparız.
Ben şurada dans ediyorum.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazar mısınız? Sizin şu Poyraz abiniz ne yapıyor acaba? Merak ettim şu anda. Oyun beni geriye attı.
Bilmem. Dediğim gibi bilmem. Bilmem.
Ne?
Yapma yapma.
Heh, havuza girmedim.
Irmak bu arada bir dakikadır çekiyor. Bir dakikadır gelmeye çalışıyormuşsun. Çünkü bir dakikaya saniye.
Ya.
Kafana aa direklerden geç.
Geçtim.
Aa, ben bir önceki checkpoint almadım.
Arkadaşlar şu anda.
Bekle bekle.
Abi bunlar taş mı?
Ben bir önceki checkpoint'i almamışım. Üstündeki o bıcı bıcı yaparım. Deline bıcı bıcı yaparım.
Dalinde misin daha?
Deline bıcı bıcı yaparım.
Ben şu taşları geçeyim de seni bekleyeyim.
Deline geçemem ki ben bu delini. Delin delin kötü delin.
Sen de Dalin'den kötüsü yok diyorsun.
Ben şimdi geliyorum.
Arkadaşlar oyunu bitirelim. Videomuz da bitecek. Çok uzun bir videomuzdu arkadaşlar. Tam 7 saniye geçti. Abi yeşil çimenliklerde ölmüyorsun.
Ne? Yok ya öyle bir şey. Arkadaşlar ben %100 hile biliyorum.
Zıplıyorum, zıplıyorum. Beni görüyor musun?
Arkadaşlar ben %100 hile yapmayan bir insanım. %100 hile yapmıyorum.
Hadi checkpoint'e git.
Hiç de yapmam ben hile. Şu anda yapmıyorum mesela.
Benim sayemde yaptığını biliyorsun değil mi?
Yok. <laughs> Benim sayemde de öldü.
Aha. Merhaba.
Şimdi abi ama seni geçiyor.
Ya abi. Ama abi ya. Aa, evet doğru.
Dayına bıcı bıcı yaparım. Dayına bıcı bıcı yaparım.
<laughs>
Mis gibi kokarım. Haydi ben kaçarım. Irmak ölüyor gibi.
Arkadaşlar ben ölmüyorum. Poyraz abinizi dinlemeyin. Arkadaşlar uçağa bineceğiz şu anda. Abim inşallah düşmez. Aa geçtim ya.
Quick.
Arkadaşlar ama Covid var. Biz bu uçağa nasıl binelim?
Doik. Doik doik.
Arkadaşlar şimdi bunlardan geçeceğiz. Adresimizi söylüyoruz arkadaşlar. Çiçek Evler sitesi. Bu kadar. Şaka arkadaşlar, şaka, bir şeyler uydurdum işte. Arkadaşlar bu dümdüz yer çok abime göre zor gibi. Abim öldü. Ya ben de öldüm. Abi beni bekle.
Bu arada bir dakika.
Benimki açılmış bile.
Kullansana.
Geldim. Kullandım bile.
Ya hileci. Hileci 777.
Benim hileci.
Sen hileci.
Arkadaşlar spor yapmam iyi oldu. Ha birazcık kaslarım olsun.
Kasların yok senin, göbeğin var.
Arkadaşlar ben buraya abimsiz girmek istemem.
Senin koskocaman bir göbeşin var.
Abi hadi gel. Ben bu koskocaman portala girmek istemem.
Abi gelemiyor abi. Abi ikide bir ölüyor. 20 saniye var.
Heh. Hadi. Arkadaşlar bu oyun bitmek bilmedi. Öldüm ya. Abi bekle.
Ama adamın göğsünden çıkmışsın.
Ya beklesene.
Bana baksana be.
<laughs> Evet. Arkadaşlar adamın göbüşünden çıktık. Arkadaşlar çekin var burada abi. Evet, çok kolay. Ya beni bekle. Abi bu Poyraz abiniz beni dinlemiyor. Arkadaşlar. Abi ya bekle.
Öyle öldü mü?
Ya beklesene. Keşke arkadaşlar zıplangaçımız olsaydı.
Hile yapayım mı? Evet ya, daha hızlı olur.
Abi.
Ne yapayım, skinim de olmuştu.
Benim de skipim var, kullanıyor muyum?
Evet. Zıplangaç.
Arkadaşlar tam lafın üstüne. Bunu da alayım, bunu da alayım, seni de alayım, beni de, beni de, beni de.
Süper mega hız aldım. Irmak.
Hop.
Çekiçli yere tek zıplayışla geldim. Hadi bitti oyun.
Dur arkadaşlara bir bay bay. Pozisyonunu al abi. Neyse ben de tek başıma son veririm. Arkadaşlar kısa kalkülü bir kız tek başına son veriyor ve bay bay diyorum arkadaşlar.